Evet arkadaşlar, kırk altıncı soru. İnsan kulağının sesleri duyma eşiği sıfır desibeldir. Ağrı eşiği yüz kırk desibel. Kolay bir soru. kırk yedi. Aşağıdaki yer alanlardan hangisi iş yerindeki banyo temizlik yerleri için uygun değildir? Evet, kırk yedinci soru ee, arkadaşlar C şıkkı, duşlarda kullanmak için işveren tarafından havlu peştemal sağlanmayacak, işler kendi malzemelerini getireceklerdir diye bir şart yok. Evet, burada da e, duşlar on beş günde bir iyice yıkanıp dezenfekte edilecek. Duşlarda sıcak ve soğuk akarsu bulunacak. İşveren duşların kullanma zamanını, şartlarını düzenleyebilir arkadaşlar. C şıkkı saçma. kırk sekiz. İş yeri bina eklerinde dinlenme yerleri ile ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır? Dinlenme yerleri yeteri kadar geniş olacak. İşler için yeteri sayıda arkalıklı oturma yerleri ve masalar bulundurulacak. Ee, kırk sekiz. Dinlenme yerlerinde sigara içmeyenleri sigara dumanından korumak gerek düzenlenme yapılacak. Evet, yap, bu dinlenme yeri on ve üstü işçi içindi. Burada ne demiş arkadaşlar? yüz ve daha fazla işçinin çalıştığı işlerinde uygun bir dinlenme yeri sağlanacak. Hayır, on işçi üstündeydi arkadaşlar. kırk sekiz cevap D. Evet, kırk dokuz. Fiziksel ortam faktöründe yer alan tozlar hangi katı madde türüdür? Evet, fiziksel ortam askıda e, ki tozlar zararlıdır demiştik arkadaşlar. Evet, çözülmüş değil. Askıda olan toz zararlıdır. Bu da e, esasında sorma neyi sorduğunu tam olarak anlatamamış. Ama cevabı fazla detayına girmeden askıda kelimesini kullanarak çözebiliriz. Aa, inanın bu da çok fazla böyle güzel bir soru da değil. Ama e, şu mantıktan yola çıkabilirdiniz. Askıdaki olan tozlar tehlikelidir. elli. Kolay bir soru. Gürültü yönetmeliğine göre en yüksek gürültü maruziyet etkin değeri seksen beş, en düşük maruziyet etkin değeri seksen, maruziyet sınırı seksen yedi. Cevap arkadaşlar ellide tabii ki B. Evet, elli bir. Düşük sıcaklık ve bunun gibi özel çalışma koşulları elli birinci soru. Ee, işveren yapılacak risk değerlendirmesinde titreşimle ilgili olarak arkadaşlar burayı burada da hiçbir yanlışlık yok. Tümünü dikkate alacak. elli birde hiç üstünde durmuyorum. elli iki hiç üstünde durmuyorum. Nedir? Vücut diyor. Ee, günlük maruziyet sınır değeri diyor arkadaşlar. Sınır değer bir on beş değil mi? Etkin değerde sıfır beş idi. elli iki arkadaşlar C. Hiç tartışmadan devam ediyorum. elli üç fiziksel etmenler. Bunu da devamlı söyledim. Bunları ezberleyin. Havalandırma, radyasyon, basınç fiziksel risk etmenlerdir. bir, iki, üç, D, elli üç, D. Devam ediyorum. Bakın hemen hızlı bir şekilde çünkü çok kolay sorular bunlar. Çok kolay soruları hemen geçiyorum. İş yerinde gürültüden kaynaklanan risklerin belirlenmesi ve değerlendirilmesinde kullanılan yöntem aygıtlarının aşağıdaki hangisine uygun olması gerekmez. Gerekmez diyor arkadaşlar bakın. Kullanılan koruyucu ekipmanlara ölçülecek gürültünün özelliklerine elli dört Evet. Maruziyet süresine uygun olmalı. Mevcut koşullara uygun olmalı. Ee, ne diyor? E, verilerimiz değerini kullanarak yöntem ve aygıtlarını aşağı. Kullanılan koruyucu ekipmanları ondan sonra seçeriz. Evet. Saçmaydı. A şıkkı ölçümden sonra kullanacak koruyucu ekipmanı seçeceğiz gürültüde değil mi arkadaşlar? Maruziyet sınır değerinde haklı değil miyim? A şıkkı gerçekten e, elli dört A şıkkı. Evet. elli beş kanserojen mutajen maddeler çalışmalarda sağlık ve güvenlik önemli yönetmeye işveren, işçiler ve temsilcilerine yeterli ve uygun şekilde sağlamakla yükümlü oldukları eğitimler kapsamında aşağıdaki hangisi zorunlu tutulmamıştır? Evet, elli beşinci soru arkadaşlar, kanserojen ve mutajen maddelerin sebep olduğu hastalıklar konusunda eğitimlerde bunu e, kanserojen mutajen maddelerin sebep olduğu hastalıklar konusunda zorunlu tutulmamışlar. Zaten kanserojen ve mutajen olduğu belli. Kanser yaptığı, genetik hasara neden olduğu belli. Hijyen kuralları maruziyeti önlemek için alınması gereken önlemler. Zaten burada beş şıkkında hocam şeyi yapmış, yani burada bunun sebep olduğu hastalıkların detayına gerek yok. Zaten kanserojen kanser yapar, mutajen genetik hasar yapar. elli altı, o da saçma bir soru olmuş gerçekten. <laughs> Yani bilmiyorum ama. Aşağıdaki hangisi asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikte asbest olarak tanımlanan silikat tiplerinden değildir? Bu zor bir soru ama maden mühendisleri için çok kolay bir soru. Antimonitin bir maden olduğunu çok iyi bilir maden mühendisleri ama diğer arkadaşlar için gerçekten zor bir soru olmuş elli altı. C şıkkı arkadaşlar olacak ama dediğim gibi e, diğer arkadaşlar için e, biraz zor. Evet. elli yedi solunum bölgesini soruyor. Solunum otuz santimetre yarıçaplı kürenin, yani elli yedi A olacak arkadaşlar. Kimyasal risk etmenlerinde bunu söylüyoruz. Evet, devam ediyoruz. L E L, U L biliyorsunuz kimyasallarla ilgili patlama alt sınırı, patlama üst sınırı arkadaşlar. elli sekizinci soruda hiçbir sıkıntı yok. B alt patlama sınırı olacak. U L'de üst patlama. elli dokuz arkadaşlar e, güvenlik ve sağlık işaretleri yönetmelik acil çıkış ve ilk yardım işaretleri için yeşil kısımlar işaret alanı en az yüzde ellisini kapsayabilir cümlesinde boş bırakılan yere A yeşil olacak arkadaşlar. Yeşil zemin üzerine beyaz demiştik elli dokuzda. Evet, A şıkkı. altmış acil çıkış yolları ile alakalı olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Doğru olmayanı soruyor. altmışıncı şık. Evet, e, yine burada acil çıkış kapıları içeriye doğru açılacaktır. Gerçekten yine çok saçma, saçma. Bunu devamlı söyledik. Artık bunu yanlış yapan yok tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet. Hiç üstünde bile durmaya gerek yok.
altmış bir. Güvenlik ve sağlık işaretleri yönetmeliğine göre aşağıdaki hangisi güvenlik rengi kullanılan tüm işaretlerde kırmızı rengin anlamı veya amaçları arasında yer almamaktadır? altmış birinci soru. Evet. Devam ediyorum. altmış birinci soru. Zorunluluk maviydi arkadaşlar. Unutmayın. Değil mi? Emredici işaret, zorunluluk işareti maviydi. Yangınla mücadele ekipmanın zemini kırmızıydı. Yasak işaretinin zemini kırmızıydı. Tehlike alarmı da kırmızı. Burada esasında zorunluluk işareti yani emredici işaret anlamını altmış birde C olarak verebilirsiniz. Tereddüt yok. Bunda da çünkü. altmış iki güvenlik ve sağlık işaretleriyle ilgili. Güvenlik ve sağlık işaretleriyle ilgili dikkat ettim. üç dört tane sanki soru çıkmış gibi. Yani gerçekten e, evet ilginç olmuş. Aşağıda yer alan tanımlardan hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Ee, evet altmış ikinci soru arkadaşlar. Ee, zorunluluk yine yasak işaretine zorunluluk, e, bilgilendirme, bilgi veren diğer işaretler. Yasak işaretleri uyulması zorunlu bir davranışı belirleyen işaret. Uyarı işareti bir tehlikeye neden olacak veya zarar verecek durum. Acil çıkış ilk yardım, acil çıkış yolları ilk yardım. Yasak işaretine uyulması zorunlu dikkat ederseniz yine zorunluluk belirtilen bir e, şey var ve altmış iki B yasak işareti uyulması zorunlu bir davranış. Eğer emredici kelimesi orada daha, daha rahat olurdu. altmış iki B şıkkı evet. altmış üç çalışma, ısıtma, soğutma, nemlendirme işlemi birlikte yerine getirme işlemi aşağıda iklimlendirmedir arkadaşlar. Bu altmış üç direkt olarak A'dır. Bunu da hiç e, hiç üstünde durmaya gerek yok. Evet, TÜZÜK'e göre iş yerlerinin işçilerin daimi olarak çalıştığı yerlerin tavan yüksekliği üç metre olacak. Bunda da hiç üstünde durmaya gerek yok. Bunlar hep bilinen sorular. Bakın hemen geçiyorum. TÜZÜK'e göre yine çok tehlikeli işlerin iş yerinin herhangi bir kısmına ateş veya dumana karşı korunmuş bir merdiven boşluğuna veya ateş kesici bir duvarın kapısına ulaşabilecekleri maksimum uzaklık kaç metredir? altmış beşinci soru arkadaşlar beş on beş. Bu zor bir soru. Bunu e, söylemiş olayım açıkçası. altmış altı TÜZÜK'e göre köpüklü tip yangın söndürme cihazları en az kaç ayda bir yeniden doldurulmalıdır? Evet arkadaşlar, e, bu da e, gerçekten TÜZÜK'ten alınmış bir soru. E, bu da binanın yangından korunması yönetmelikten değil de TÜZÜK'te yazıyor. Madde yirmi sekiz olarak yüz yirmi sekiz. Köpüklü yangın söndürme cihazları en az senede bir defa tamamen boşaltılıp yeniden doldurulacaktır demekte arkadaşlar. Ee, burada da e, İş sağlığı güvenliği tüzüğünde var. Onu da söylemiş olalım. Ee, en az senede bir dediğine göre on iki doğru cevap altmış altı olacak. Bu da e, sürpriz olmuş bence. Evet. altmış yedi arkadaşlar, aşağıdaki ikili gaz grupları hangisinde yanıcı olmayan bir gaz bulunmaktadır? Cevap altmış yediye baktığımızda C. Sülfür dioksit. Evet, sülfür dioksit zehirlidir, yanıcı değildir. Arkadaşlar yanıcı olan hidrojen. Burada sülfür dioksiti görebiliriz. Burada e, cevaplara baktığımda arkadaşlar yanıcı olmayan bir gaz bulunmaktadır. Hidrojen, sülfür, metan yanıcı, sülf, e, karbonmonoksit yanıcı, nitrik oksit. Burada sülfür dioksit C yanıcı değil, altmış yedi. Evet, altmış sekiz kaynak işlerinden e, kaynaklanan yangınlarda hangi tür yangın söndürücü bulunmaz? Evet, yani kaynak işleminden kaynaklanan yangınlarda hangi tür yangın söndürücü bulundurmaz? altmış sekizinci soruda. Evet, burada halon gazı kullanabiliriz. Karbondioksit kullanabiliriz. Kuru kimyevi. Burada elektrikten dolayı tahmin ediyorum suyu koymuşlar. Yoksa kaynak işlerinden sonra e, su kullanılmaz e, ibaresi. Ancak bu mantıkla e, eğer cevaplarsak arkadaşlar e, doğrudur. E, evet, burada e, kaynak işleminde kaynaklanan yangınlarda elektrikleri alçak gerilimi elektrik e, yangınlarını kastediyor tahmin ediyorum. Onda su demiş. Çok hızlı bir gaz genişlemesiyle ve genellikle ısı açığa çıkmasıyla meydana gelen kimyasal reaksiyon arkadaşlar altmış dokuz B patlamadır. Bu da kolay. Oksijen yanıcı madde, karbondioksit ısı kaynağı. Yanmanın meydana gelmesi için arkadaşlar e, burada biliyoruz üç tane sac ayağı lazım. Oksijen yanıcı madde ve ısı kaynağı, cevap C doğrudur. Bu da kolay. yetmiş bir. Aşağıdaki hangi meslek hastalıklarını en aza indirgeyen faktörlerden değildir? Hangisi? Evet, burada meslek hastalıklarını en aza indirgeyen faktörlerden değildir. yetmiş birinci soru. Düşük eğitim düzeyi. Evet, en aza düşük eğitim düzeyi. Burada da e, uygun iş yeri ortamı, güvenli tesisat, güvenli ham madde, malzeme. İnanın burada da eğitimde meslek hastalıklarını aza, e, çünkü eğitimle siz onun, e, ben burada da bir yanlış görüyorum. Kişi, işçinin eğitim düzeyi meslek hastalıklarını en aza indirgeyecek faktörlerden olabilir. Çünkü eğitimli bir kişi ne olacaktır arkadaşlar? Temel iş sağlığı güvenliği eğitimini niye veriyoruz? Eğitim yükseldiği zaman meslek hastalığı. Yani ben yetmiş birinci soruda gerçekten kesinlikle sıkıntı görüyorum. yetmiş iki. Tehlikeli maddenin kapları taşınırken veya depolanırken aşağıdaki hangisi önemsizdir? Evet, burada arkadaşlar e, taşınırken veya depolanırken diyor yetmiş iki. Uygun nem çekici kullanma çok saçma bir so-, e, cevap olmuş. D şıkkı çok saçma. Evet. Cevap orada D şıkkı. yetmiş üç. Meslek hastalığına ilişkin olan aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Burada arkadaşlar e, Silikoz hastalığına e, silis e, meydana gelir. E, şey silisten meydana gelir. Silis de arkadaşlar kumda da var. Kumu vurduğunuz kırdığınızda yine silikoz e, taşlama aklınıza gelseydi burada e, kristalize olmamış falan filan böyle bir şart koşmuyorduk. B şıkkı gerçekten e, saçma olmuş. yetmiş üç B tereddüt yok. yetmiş dört kanserojen mutajen maddelere maruziyet sonucu ortaya çıkan meslek hastalığında aşağıda hangisi yapılamaz? yetmiş dördüncü soru. Aynı bölümde çalıştırma diye bir şey olmaz. Bunu arkadaşlar artık orada çalıştıramayız. Eldiven maske verebiliriz. Bakanlığa bildirim yapmamız lazım. Tedavi yaptırabiliriz. Ama aynı bölümde çalıştıramayız arkadaşlar. yetmiş beş. Emziren kadın işçinin doğumu izleyen kaç ay boyunca gece çalışır? altı aydır. Bunu da biliyorduk. Hiç tereddütsüz devam ediyoruz. yetmiş altı. Ağır ve tehlikeli işler yönetmeliği kapsamında ele alınan konulardan birisi değildir aşağıdakilerden. Ağır ve tehlikeli işler e, yetmiş altıncı soru. E, engelli işlerin çalıştırabilecekleri ağır ve tehlikeli işler olmaz. Engelli işler ağır ve tehlikeli işlerde çalıştırılamazlar. Evet, e, burada devam ediyorum arkadaşlar. yetmiş yedi. Çocuk ve gençlerin çalıştırma usulü ve esasları. Tabii canım, olur mu öyle saçmalık?
Keyfimiz yerine olmasa evde.
Evet, yetmiş birinci soruyu tartışıyoruz arkadaşlar. Evet, yetmiş yedi. Çocuk ve gençlerin çalıştırma usulü ve esasları hakkında yönetmelik hükümlerine göre aşağıdaki hangisine genç işçi tanımında yer alan yaş sınırlamaları doğru şekilde genç işçiyi burada soruyor. Arkadaşlar veriyor. E, yetmiş yedinci sorumuz e, zaten on beş yaşını bitirmiş, on sekiz yaşını tamamlamamış demişti. Artık çocuk ve gençler üzerinde çok durduk. Bunlar hep bedava soru diyorum ben buna. yetmiş sekiz. Bu da bedava bir soru gibi geldi bana. yetmiş sekizinci soru. Bakayım e, arkadaşlar ne diyor? Gece çalışması sayılabilmesi için çalışma süresi en az üçte ikisinin gece çalışma saatleri içinde olması. Hayır, yarıdan fazlası olması gerekir. Burada e, evet, e, burada gece çalışma süresi yedi buçuk saati geçemez. Mesai yasak dedik. Evet, en erken altıya kadar devam eder. En geç yirmide başlar. yetmiş sekizde bu şekilde. yetmiş dokuz. Aşağıdaki hangisi çalışma hayatında etik kapsamında değerlendirilemez? yetmiş dokuzda aile bireyleri ilişkisi bizi pek ilgilendirmiyor. Çalışma hayatındaki etikle ilgili. Burada gerçekten C şıkkı cevap doğru. Hiçbir sıkıntı yok. seksen kolay da yani yetmiş dokuz. Aşağıdaki hangisi grupla öğretim tekniklerinden birisidir? Burada e, genelde hep televizyonlarda falan filan duyuyoruz. E, tekniklerinden birisi bireyselleştirilmiş öğretim olamaz. Bilgisayar destekli öğretim olamaz. Programlı öğretim, programlı veya programsız hiç önemli değil. Beyin fırtınası çok fazla zaten televizyonlarda devamlı görüyoruz. Yani seksene beyin fırtınası diyebilirdiniz açıkçası. seksen bir. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usulü ve esasları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdaki hususlardan hangisi doğru değildir? Evet.
Ee, burada B şıkkına hemen okuyorum, cevap B. Geçici iş ilişkisi kurulan işveren geçici iş ilişkisiyle çalışanlara gerekli eğitimi vermekle yükümlü değildir. Bu da tüm işlere yükümlü arkadaşlar. Evet, seksen iki bir kazanda kazanın en yüksek çalışma basıncını gösteren taksimatlı manometrenin işaretleri kazan boyunun kaç katı uzunlukta rahatlıkça okunabilmelidir. Evet, burada cevap arkadaşlar seksen iki C olacak. Evet, bu soruda arkadaşlar tüzükte madde iki yüz dördün altında yazmakta. bir buçuk metre bu. Manometrenin işaretleri kazan boyunun bir buçuk katı uzaktan rahatlıkça okunabilecek büyüklükte olacaktır demekte. Ee, evet, e, burada soruyu gerçekten cımbızla çıkartıp sormuşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, cevap C şıkkı olacak seksen iki. Evet, seksen e, tahmin ediyorum ama derste bunu Muzaffer Hoca söylüyor zaten. Ama tüzükte var. Evet, seksen üç iş yerinde kullanılan kazanlarda en yüksek çalışma basıncı kaç katını gösterecek şekilde taksimatlı manometre olmalıdır arkadaşlar. Yine aynı maddenin madde iki yüz dörtte kazanın en yüksek çalışma basıncı iki katını gösterecek şekilde taksimatlı manometresi olacak demektedir. Evet, seksen üç iki B şıkkı. Evet arkadaşlar, yine madde iki yüz dört. Evet, kaldırma makineleri kabul edilen en ağır burada bir buçuk zaten seksen dört hemen geçiyorum. Bunu ezberledik. seksen beş arkadaşlar ne diyor? Ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimi içeriğinde özellikle verilen konularda aşağıda hangisi yer almaz? Gözlü korunması var, doğru oturuş var, gözlerin kas iskelet sisteminin dinlendirilmesi var, gözün biyolojik yapısına odaklanma, yani gözün biyolojisi beni ne ilgilendiriyor? Cevap D seksen beşte kolaymış. seksen altı yükü kaldırması, iletilmesi, yükün bir yerde başka yere taşınması, yükü taşıyana fiziki olarak destek olunması. seksen altıda e, arkadaşlar ne diyor? İşçi tarafından yapılan yukarıdaki şeyler hangileri elle taşıma tanımına dahildir? Hepsi dahildir arkadaşlar. Cevap D. Evet, e, dikkat ederseniz yine çok bedava sorular da var. Arada dedim ya yetmiş tane çok kolay yani e, cevap vermeniz gereken soru var. on, on beş tanesinde birazcık e, açıkçası biraz düşünerek cevap verirseniz on beşi zor dedim ama e, yani seksen beş doksan aralığı arkadaşlar. Yani çok sürpriz bir sınav gelmedi bana açıkçası. Diğer sınavın paralelinde sınav geldi. Ve sürpriz değil. Benim için sürpriz bir sınav değil. Ee, çok fazla e, karıştı. Evet diyorlar, e, diyor arkadaşlar karıştı, kafa karıştıran sorular. E, yani on on beş tane kafa karıştıran soru olacak tabii ki arkadaşlar.
Onu genele yaymayalım. Bazıları da e, böyle çok bedava sorular da var. seksen yedi aşağıdaki hangisi yükün sahip olduğu özelliklerden dolayı yükün elle taşınması sırasında risk oluşturan faktörlerden değildir? Ha, bir de şunu söylemek gerekiyor. Yani gerçekten sınavdan önce sekiz gün çok iyi iş yapmışız. Ben onu gördüm. Yetişkin eğitimde bazı bilgileri çivi gibi kafaya çakmak gerekiyor. Ben öyle yaptım. Çok da iyi yapmışım. Gerçekten çok mutluyuz. Biz işimizi yaptık arkadaşlar. Gelen e, teşekkür mesajları da o, onu kanıtlıyor. Evet, seksen yedide arkadaşlar ne diyor? Ee, yükün taşınacağı zeminin burada da bir sıkıntı. seksen yedide de gerçekten eğer e, arkadaşlar e, zemin bozuksa ve engeller bulunuyorsa yükün elle taşınması sırasında risk doğuracaktır. Bu da risk. Yani seksen yedinci soruda da ben sıkıntı görüyorum açıkçası. Evet, seksen sekiz burada asgari bulunması gereken özelliklerden değildir. Burada arkadaşlar D şıkkı çok saçma olmuş. seksen sekizde direkt geçiyorum. seksen dokuzda bu e, resmi e, son sınavda bizim deneme sınavında koyuyorduk hatırlıyorsanız. E, C şıkkı seksen dokuzda e, C şıkkı olacak. <clears throat> doksan Yapı işlerinde iş sağlığı güvenliği ile ilgili olarak işverenin asli yükümlülükleri arasında değildir. Evet, burada direkt olarak A'ya bakarsam iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili olarak düzenlenecek eğitim faaliyetlerine katılmak. İşveren biliyorsunuz arkadaşlar e, bu temel eğitimlere katılmak zorunda değil. Çalışanlar katılmak zorunda. İnşaat alanında uygun sağlık ve güvenlik koşullarını sağlamak onun görevi. E, uygulanmasını sağlamak onun görevi. Temin etmek, iş yerinde koruyucu ekipman onun görevi. A şıkkı sırıtıyor. doksan bir. Emniyet kemeri, bu komik bir soru olmuş gerçekten. doksan birinci soru. E, emniyet kemerlerini kullanacak kişinin vücut ağırlığı her altı ayda bir kontrol edilmeli, gerekiyorsa bu ağırlığa uygun yeni bir emniyet kemeri verilmelidir. Bunu <clears throat> derslerde devamlı e, eğitimde de söyledim. bin yüz elli kilogram taşıması gerekir demiştim. E, bir emniyet kemerinin. Burada B şıkkı çok saçmalamış. Gerçekten kolay bir soru. doksan iki. Aşağıdaki hangisi iş yerinde iş güvenliğini bozan tehlikeli durumlara örnek teşkil eder? doksan ikinci soru. İş yerinin düzensizliği, tehlikeli durum, tehlikeli malzeme kullanma, tehlikeli hareket, pürüzlü ve kaygan yüzeylerde çalışma, e, tehlikeli harekete örnek verilebilir. Çalışan makine ve teçhizat üzerine bakım ve onarım yapma. Bu da arkadaşlar tehlikeli hareket örnek verilir. doksan üç arkadaşlar, yeraltı maden işletmeleri için aşağıdaki hangisi yanlıştır? Evet, burada da direkt kömür tabakası çok az gaz geçirgenliği nedeniyle kömür içindeki metan gazı ocak havasına kolaylıkla karışmaz.
Kolaylıkla karışmaz diyor. Evet, biraz e, yani bu kadar kolay karışmaz. Tehlikeli gaz birikimi açısından ocağın belli yerleri daha tehlikelidir. Mesela üst taraflar değil mi arkadaşlar? Hafif olduğu için metan. Kömür üretilirken mekanizasyon arttıkça metanın açığa çıkma miktarı artar. Neden artar? Üretim arttığı için artar. Yani bunu mekanizasyona sağ... İşte burada da yani bazen gerçekten e, soruyu sorarken, kelimeyi kullanırken çok dikkatli olmaları lazım. Kömür üretilirken mekanizasyon arttıkça dediği, üretim arttıkça mekanizasyon artar, üretim artar, metanın açığa çıkma miktarı artar arkadaşlar. Yani burada da e, açıkçası e, itiraz edilebilir. Onu da söylemiş olayım. Mekanizasyon arttıkça üretim artar, metan açığa çıkma miktarı artar. Onu söyleyeyim. Burada o üretim artar kelimesini kullansaydı keşke. D. Gazların tadları, etkileri, kokusu ve rengi bilindiğinde her gazın ortamdaki varlığı belirlenebilir. Çok çok saçma cevap D şıkkı. Evet, e, doksan dört. İş ekipmanlarında güvenliği olumsuz etkileyen durumlardan birisi değildir. Ekipmanın uzun süre kullanılmaması, çalışma süresinde değişiklikler olması, evet, e, operatörün meslek hastalığına maruz kalması, iş ekipmanına güvenliği olumsuz etkileyen meslek hastalığına maruz kalması, operatörün iş ekipmanı kazaya maruz kalması, e, birisi değildir diyor. Değil olan C şıkkı arkadaşlar. doksan beş. Aşağıdaki hangisi iş ekipmanlarının seçiminde işletmelerin iş güvenliği yönünden dikkat edeceği öncelikli faktörlerden birisi değildir? Evet, doksan beşinci soru. <clears throat> B şıkkı ekipmanın bakım ve onarım maliyetleri. Ne dedik? Arkadaşlar bakım ve onarım bizim işimiz değildi. Maliyetleri hesaplamak da bizim işimiz değildi. Onu devamlı tekrarlıyorum burada. <clears throat> doksan altı. Ee, kişisel koruyucu donanma işlerinde kullanması hakkında yönetmelik. Bunu da derslerde söylüyoruz devamlı. Yönetmeliği okurken koruyucu krem ve merhemler olabilir. Acil kurtarma servisi kullandığı ekipmanlar yönetmelik kapsamı dışında. Kara taşımalarında kullanılan kişisel koruyucular yönetmelik dışında. Kolluk kuvvetlerinin kullandığı kişisel koruyucular yönetmelik dışında. A. Koruyucu krem ve merhemler doğru cevap. Evet. doksan yedi kişisel koruyucu donanımlarda C işaretinin iliştirilmesiyle ilgili olarak aşağıdaki hangisi doğrudur? Evet, C E Avrupa kalitesi anlamına gelmektedir. C işareti doksan yedinci soruda D şıkkı C işareti boyutlara uygun olduğu takdirde ürünü, ürünü iliştirilmelidir. Burada kelime yanlış olmuş. Ürüne olacak. Bu, bu da iptal edilmesi gereken bir kelime. Ürünü iliştirilmelidir. Ne demekse burada cümle e, yapısında bozmuş bence. doksan yedi D şıkkı e, bu soru iptal edilmeli bence. doksan sekiz İş ekipmanı ve kullanımına ilişkin verilen yazılı talimatta aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunlu değildir?
Yazılı talimatta iş ekipmanı önceki kullanım deneyiminden elde edilen sonuçlar, iş ekipmanında öngörülen anormal durumlar, iş ekipmanının kurulumu ile ilgili çizimler, iş ekipmanının kullanım koşulları. C şıkkı doksan sekiz. Çizimlerin bizimle işimiz yok. doksan dokuz daire tezgahlarında çalışma tablasının yerden yüksekliği aşağıdaki hangisi olmalıdır? Yerden yüksekliği kaç santim olmalıdır deseydi. doksan santim, santim yok. Metre mi bu olacak, inç mi olacak belli değil. doksan dokuzda birim yok. Birim olmayınca bu da iptal edilmeli. yüz. beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre ölümlü olmayan iş kazalarının S G K'ya bildirmesi kaç iş günü içinde yapılmalıdır? Evet, burada da arkadaşlar beş bin beş yüz on sayılı S G K kanununda madde on üçte e, şunu e, diyor ki kuruma da en geç kazadan sonraki üç iş günü içinde bildirilecek deniyor. O zaman cevabımız B, C şıkkı olacak. Bu da doğru bir soru. Evet arkadaşlar, ben açıkçası yanlış gördüğümü size söyledim. Not bile almadım ama cevapları konuşurken gerçekten bazıları çok saçma geldi. Onları da size söyledim. Sorunu olan arkadaşlar yanlış soruları, dediğim soruları bildirim yapabilirler. Bunu da söylemiş olayım. Lütfen tekrar dinleyin. Çünkü ben açıkçası daha tekrar etmek istemiyorum. Çözerken saçma gördüğüm şeyleri, soruları size söyledim. Yanlış olabileceğini, mantıklı olmayan soruları açıkçası size söylemiş oldum. Ben anladığım kadarıyla dört beş tane soru böyle gerçekten iptal edilebilir soru bulunmakta. Bunlarla ilgili tartışmalar devam edecek. Mutlaka Çalışma Bakanlığı'na bildirimde bulunmakta fayda var diyorum arkadaşlar. Evet, tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Hepiniz de e, bir de şunu rica edeceğim. Anadolu Akademi olarak gerçekten elimizden geleni yaptık. Siz de buna inanıyorsunuzdur tahmin ediyorum. Çünkü kurstan önce yapmış olduğumuz gerçekten çalışmalar çok faydasını görmüş oluyoruz. Şu e, şeyden sonra gördüğümde. Yine aynen devam edeceğiz. E, lütfen e, şimdi başka kurumlardan da dönüşler alıyorum. Gerçekten bazı çoğu e, tüm kurumlar bizim yaptığımızı yapmamışlar. Yapmayınca da çok e, kişi zorlanmış gördüğüm kadarıyla. E, o yönden biraz e, bizim başımız dik arkadaşlar. Gerçekten bunu da bizi e, bu konularda e, internette olsun, arkadaşlarınız olsun e, söylerseniz çok memnun olacağım. Çünkü gerçekten büyük bir çaba gösterdik. Bunun da semeresini inşallah e, başarı oranımızın artışıyla göreceğiz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinizi bol bol öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum.